Konumuz maske.
Evet.
Açık havada, açık havada e, maske takıyorsunuz. Neden taktığınızı sorabilir miyim?
Ee, korunmak amacıyla kendimi hem ailemi korumak amacıyla takıyorum.
Siz e, size korunacağını söyleyen doktorlar, e, size bunu dayatanların tamamı e,
Aynı şekilde ben de
Maske takmıyor.
hem açık havada hem de e, diğer ortamlarda hiç e, maske takmıyorlar. E, bu sizi sorgulamaya yetiyor mu biraz?
Ya elbette birincisi siz de takmıyorsunuz <laughs> en başında. Beyefendi de takmıyor. Siz neden takmıyorsunuz? Ben de bunu soruyorum.
Biz korumadığına inandığımız için örnek olarak gösterdiğimiz şeylerde bizi e, aptal yerine koyduklarını düşünüyoruz.
Ha.
E, bu yüzden takmıyoruz çünkü bütün bu e, maske takın diyen doktorlar başında maskenin zararlı hatta öldürücü olduğunu söylüyorlardı. E, şimdi e, sonradan iki maskeye hatta üç maskeyi bile önerdiler.
Neden takın diye diretiyorlar.
Ama şu anda aşı olmadım.
Aşı oldunuz mu?
Siz oldunuz mu?
Evet, ol.
Ben oldum. Okula gidiyorum, olmak zorundayım.
Zorunda olduğunuz için mi oldunuz yoksa e,
Ya ben olmak için yani aşının koruyacağına inandığım için oldum açıkçası.
zorunlu olmasaydı olur muydun?
Yok.
Yani güvenmiyor muydun?
Olmaz. Asla güvenmiyorum.
Peki olumsuz bir durum yaşadın mı?
Evet, kolum morardı. Olduğum kolum morardı.
Kaç gün sürdü bu?
İki gün falan sürdü.
Peki e, çok ağır yan etkiler e, yaşayanları biliyor musunuz?
Evet, farkındayım ama yok yani öyle bir şey biliyorum da öyle bir
Ölüm dahil yaşayanlar, e, sizi korkutmak için
Evet.
şey yani.
Yani evet.
söylemiyorum ama e, böyle bir durum var ve bunun sayısının da hiç az olmadığını biliyoruz.
Ama ben sadece bu aşıya bağlamıyorum açıkçası. Çünkü bu hani günümüzde birçok aşı oldu ve bunlar yaşandı. Bugün ben vurul- vurulmasam, bir başkası vurulmasa belki bu hastalıktan kurtulamayacağız aslında. Yani ben aşı vurulmamaya da karşıyım açıkçası.
Belki de be,
Bence vurulması gerek.
belki de belki de bugüne kadar hastalıktan öldü dedikleri insanların aslında hastalıktan değil de tedaviden ölmüş olma ihtimallerini düşünürüz mü hiç?
Yani olabilir.
Bunu biliyorum, farkındayım.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Biliyorum, farkındayım. Gerekli şeyleri alın.
Zaten hatta çoğu kez de bunu söylüyoruz tedaviden olduğunu, hastaneye gidenlerin daha aşırı derecede ölüm oranlarının yüksek olduğunu da biliyoruz aslında.
Bir şey daha sorayım yine maskeyle ilgili. Ee, şimdi e, siz açık havada e, maske kullanıyorsunuz ama özellikle turistler, biraz bekleyelim biraz. Mikrofon alır aslında, o ses almaz gibi geliyor bana. Ee, özellikle turistler toplu taşımada dahi maske kullanmıyorlar Türkiye'de. Eminönü Aksaray arasında turistler tamamen maskesiz toplu taşımayı kullanıyorlar. Ee, bu durumda siz hala dışarıda maske takmaya devam edecek misiniz?
Ay şöyle söyleyeyim. E, <laughs> evet. Açıkçası şu an mesela ben maske takmasam bile kendimi kötü hissediyorum yani his olarak.
Alışkanlık mı oldu bu?
Evet, bir alışkanlık oldu. Hani alışkanlığa geçtim. Etraftakileri görünce böyle sanki bende bir şey eksikmiş gibi artık vücudumda bir böyle nasıl <laughs>
Ama bu sigaradan daha kötü bir alışkanlık değil mi?
Evet.
Evet kötü. Hani herkes belki çıkarsa bana da mesela örnek veriyorum ben Mardinliyim.
Bak mesela biz çıkardık.
Mardin'de mesela kimse takmıyor. Ben de çıkarıyorum, diyorum ki hani ben niye takıyorum bu kadar?
Ha, çok güzel. Yani normalde topluma uyuyorsunuz.
Evet evet.
Peki siz hiç çıkarmadınız.
<laughs>
Evet, ben hiç çıkarmıyorum çünkü benim babam rahatsız, takmak zorundayım.
Peki, ha anladım, bir mazeret var. Tamam.
Aynen, ben takmak zorundayım.
Çok çok teşekkür ederim.
<laughs> Diğer sorunuzda da zaten ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyoruz.
Ama ağrınıza gitmiyor mu bu durum?
E gitse de bazı şeyler değişmedikçe bu da değişmeyecek.
Peki e, tamamen serbest olmuş olsa bu kurallar, e, maske takmaya devam eder misiniz?
Evet. Yok.
Ben de takmam.
Takmam. Ben yine babamı korumak için takmak zorundayım.
Tamam, ona şey yaparım ama serbest olmuş olsa, isteğe bağlı olmuş olsa, peki serbest olduğunu biliyor musunuz?
Yok. Yok. Farkındayım. Ben babamı korumak için takmak zorundayım.
Tamam.
Ben işte toplumdan dolayı takıyorum hala.
Çok teşekkür ederim.
İyi çalışmalar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Kolay gelsin.